Selam millet! Biliyorum, herkes şirin bir köpek yavrusunu, tüylü bir kediyi sever. Peki, hiç evcil hayvan sahibi olmanın sağlığınız için zararlı olabileceğini düşündünüz mü? Gelin, tüylü dostlarınıza yepyeni bir gözle bakmanızı sağlayacak bazı şaşırtıcı gerçeklere dalalım. İlk olarak evcil hayvan alerjileri. Dünya genelinde insanların yaklaşık %10 ila 20'si kedi ve köpeklere alerjiktir. Evcil hayvan tüyleri, tükürükleri, idrarları hapşırmaya, göz sulanmasına ve hatta ciddi astım ataklarına neden olabilir. Ve bazı insanlar için bu reaksiyonlar özellikle yakın, günlük temasla zamanla kötüleşebilir. Ama sadece alerjiler değil, evcil hayvanlar zoonotik hastalıklar taşıyabilir. Yani hayvanlardan insanlara bulaşabilen hastalıklar. Hiç mantar enfeksiyonu duydunuz mu? Kedilerin ve köpeklerin sadece sarılarak bulaştırabileceği yaygın bir mantar enfeksiyonudur. Ayrıca kedi kumunda sıkça bulunan toksoplazma da var. Bu özellikle hamileler ve bağışıklık sistemi zayıf olanlar için riskli olabilir. Ve ısırıkları ve tırmalamaları unutmayın. En arkadaş canlısı köpek veya kedi bile bazen saldırabilir. Bu yaralanmalar sadece acıtmakla kalmaz, enfeksiyon kapabilir, bu da şişmeye, ateşe ve bazen antibiyotik ihtiyacına yol açabilir. Bir de ruh sağlığından bahsedelim. Elbette evcil hayvanlar harika arkadaşlar olabilir ama aynı zamanda stres de getirirler. Besleme, gezdirme, temizleme ve veteriner faturalarını ödeme sorumluluğu büyük ölçüde birikebilir. Bazı durumlarda insanlar evcil hayvanlarının ihtiyaçları yüzünden kendilerini kapana kısılmış hissederler. Bu da kaygı veya depresyonu kötüleştirebilir. Bir de uyku var. Hiç havlayan bir köpek ya da sabahın üçünde koşturan bir kedi yüzünden uykunuz mahvoldu mu? Kötü uyku ruh halinizi bozabilir, bağışıklık sisteminizi zayıflatabilir ve hatta kalp sorunları riskinizi artırabilir. Peki, evcil hayvanınızı terk etmeniz gerektiğini mi söylüyorum? Kesinlikle hayır. Ama riskleri bilmek önemli. Böylece sağlığınızı korumak için adımlar atabilirsiniz. El yıkamak, evcil hayvanınızı temiz tutmak ve düzenli veteriner ziyaretleri gibi basit şeyler büyük fark yaratabilir. Günün sonunda evcil hayvan sahibi olmak büyük bir sorumluluktur ve her şey sadece sarılmalar ve şirin anlar değildir. Bilgili kalın, sağlıklı kalın ve tüylü dostunuza elinizden gelen en iyi bakımı verin. Dinlediğiniz için teşekkürler ve daha fazla şaşırtıcı gerçek için abone ol tuşuna basmayı unutmayın.